bir bir iki bin yirmi beş tarihinden itibaren bilanço esasına göre defter tutan tüm mükellefler e-defter tutacaklardır. Bu mükellefler için e-faturaya geçmek zorunluluğu yoktur. Sektörlere göre iki bin yirmi beşte e-fatura zorunluluğu ise şöyledir. bir iki bin yirmi dört yılı hesap dönemi sürecinde brüt satış gelirleri üç milyon Türk Lirası ve üzerindeki mükellefler, bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihine kadar e-faturaya geçecek. iki Gayrimenkul ve motorlu araç üretimi, alımı, satımı ya da kiralaması yapan işletmelerin ve aracılık faaliyetinde bulunan mükelleflerin iki bin yirmi dört hesap dönemi brüt satış hasılatı beş yüz bin T L'yi geçmesi halinde bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihine kadar e-faturaya geçecek. üç. Elektronik ortamda mal ve hizmet satışı yapan işletmeler, kendi siteleri ya da aracı hizmet sunan internet siteleri fark etmeksizin. Her türlü mal ve hizmet satışında iki bin yirmi dört yılı brüt satış hasılatı beş yüz bin T L'yi geçmesi halinde bir Temmuz iki bin yirmi beş tarihine kadar e-faturaya geçecek. dört. Kültür ve Turizm Bakanlığı veya belediyelerden yatırım ya da işletme belgesi alarak konaklama hizmeti sunan işletmeler. Herhangi bir yıl ya da brüt satış hasılatı sınırı olmadan e-faturaya geçmek zorunda tutulmuştur. Aynı şekilde e-defter zorunluluğu da bulunmaktadır.